Merhaba çocuklar, müzik dersine hoş geldiniz. Bugün sizlerle Yurdumda parçasını çalışacağız. 5-8'lik bir parça. İlk defa 5-8'lik bir parça çalacağız. Sol işaretin yanında fa diyez işareti var. Yani gördüğümüz tüm fa'ları fa diyez olarak çalacağımız anlamına geliyor bu. Ve bunu biz değiştirici işaretler ders videosunda anlatmıştım. Öğrenmiştik. Parçayı baştan sona çalayım. Fa diyezin basışı da şu şekilde. Arkadaki ve öndeki tüm delikler kapalı. Sadece ortadaki, yani üstten ve alttan dördüncü parmağımızı çektiğimiz zaman fa diyez oluyor. Parçayı çalıyorum. Bu şekilde. Şimdi parça ilk olarak mi, mi, si diye başlıyor. Şarkının kalıbı şudur. 1, 2, 1, 2, 3. 4 dörtlükte şöyleydi. 1, 2, 3, 4'tü. Burada 1, 2, 1, 2, 3. 8'lik neydi? Yarım vuruştu. Yani yarım vuruştan 5 adet olacak. Yani 8'lik notadan 8'lik yarım vuruştu. 5 adet olacak. 1, 2, 1, 2, 3 ne oldu? 1, 2, 2 tane yarım oldu. 1, 2, 3, 3 tane daha yarım oldu. 5 yarım oldu. Yani 5 tane 8'lik oldu. Dörtlük değil, dörtlük bir vuruştu. 8'lik yarım vuruş. Yarım vuruş üzerinden şarkıyı çalacağız. 1, 2, 1, 2, 3. 1, 2, 1, 2, 3. Yani mi, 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 si. Yani mi, mi, 1, 2 oluyor. Si, 1, 2, 3 oluyor. Mi, mi, si, la, la, si. Sözleriyle de bunu anlatayım. Tohumlar fidana, fidanlar ağaca. Fark ettiyseniz 1, 2, 1, 2, 3 kalıp tam olarak bu şekilde oturuyor. Çalarken de bu şekilde. Mi, mi, si. Ne oldu? Mi, mi, yarım yarım. Sonra bir buçuk vuruş. Yarım yarım, 3 tane yarım noktalı bir nota var orada si. Bir vuruşluk notaya nokta geldiği zaman ne olur? 1 artı yarım, bir buçuk. Ne oldu? Mi, mi, si. Çalıyorum. Ekliyorum. La, la, si.
Birleştiriyorum. Kalıbı anladığımız zaman çalarız. Devam ediyorum. Şarkı hep aynı şekilde devam ediyor. Sol, sol, la, sol, sol, la. 1, 2, 1, 2, 3. Baştan buraya kadar çalıyorum. Mi, mi, si, la, la, si, sol, sol, la, sol, sol, la. Devam ediyorum. Re, re, sol, sol. Yani re, re, yarım yarım. Sol bir yarım daha var. Sonra bir vuruşluk daha. Yani iki tane yarım, bir vuruş içerisinde iki tane yarım olduğu için re, re, sol 3 tane oldu. Sol iki tane de eklediğim zaman bir vuruş içerisinde iki tane olduğu için bir vuruş oldu. Pardon, toplamda 8, 5 tane sekizlik oldu. Re, re, sol, sol. Fa, sol, fa. Bakın bir vuruş içerisinde ne vardı? İki tane yarım vuruş. Fa, sol. Üç tane de öyle. Fa, sol. Fa, sol, la, fa, mi. Fa, sol, la, fa, mi. 5 tane yarım vuruş var. 5 tane sekizlik var. Şimdi fa diyeze de geldik. Fa diyez bu şekilde basılıyor. Fa, sol, la, fa, mi, mi, mi. Son ölçüde de bir tane mi, iki tane yarım olmuş oldu sekizlik. Mi bir tane daha var. Ardından bir yarım vuruşluk sus işareti var. Neden? Bir vuruş içerisinde iki tane yarım var. Sekizlik var. Bir vuruş daha var. Orada da 2, 4 oldu. Bir de yarım vuruş koyunca, yarım vuruşluk sus koyunca 5 tane yarım vuruş. Yani 5 tane sekizlik oldu. Bu kısmı çalayım. Re, re, sol, sol, fa, sol, fa, sol, la, fa, mi, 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 es. Devam ediyorum. Si, do, si, la. Si bir vuruş. Do, si, la. 3 tane de yarım vuruş var. Si, do, si, la. Devam ediyorum. La, si, si. Ekliyorum. Daha doğrusu baştan çalıyorum.
Ekliyorum şimdi. La, si, la, sol. La, si, la, sol. Ekliyorum. Sol, la, la. Sol, bir vuruş, la yarım. Sonra bir vuruş daha la var. Sol, la, la. Ekliyorum. Baştan buraya kadar çalıyorum. Devam ediyorum. Si, la, la. Si, la, la. Sol, la, la. Son olarak fa, sol, la, fa, mi. Az önceki ölçüde olduğu gibi. Fa, sol, la, fa, mi. Bakın. Fa, sol, la, fa, mi, mi, mi. Sondaki mi'leri de ekledim. Mi, mi, es. Yani mi, mi, es. En sonunda yarım vuruşluk es var. Notayı okuyorum. Ardından çalacağım bir kere daha. Mi, mi, si, la, la, si, sol, sol, la, sol, sol, la, re, re, sol, sol, fa, sol, fa, sol, la, fa, mi, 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 es. Si, do, si, la, la, si, si, la, si, la, sol, sol, la, la, si, la, la, sol, la, la, fa, sol, la, fa, mi, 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 es. Bu şekilde. Bir kere de çalıyorum. Bu şekilde. Umarım çalışır, güzel bir şekilde çalarsınız. Kendinize iyi bakın. Müzik dolu günler dilerim. Kendinize iyi bakın.